Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelindeki iyileştirme ve inşa çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Yayladağı Belediyeleri İşbirliği'nde Hatay Büyükşehir Belediyesi İmar AŞ ve Fen İşleri Dairesi Başkanlığı koordinesinde Atatürk Caddesi Çarşı Güzelleştirme Projesi hayata geçiriliyor. Yayladağı ilçe merkezinde yer alan Atatürk Caddesi'nde iyileştirme ve modernizasyon çalışmaları kapsamında ekipler çarşıdaki iş yerlerinde yer alan levhalar, klima ve ünitelerin söküm işlemlerine başladı. Proje kapsamında dükkan cephelerinde tek tip kaplama, tente yenileme ve kaldırımların genişletilmesi gibi çalışmalar gerçekleştirilecek.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk Bey'e yapmış olduğu hizmetlerden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bundan sonra da daha iyi günler, daha güzel günler inşallah halkımızı bizleri beklemektedir.
Yaradan'ın en büyük eksiğiydi. Bayağı bir sıkıntı yaratıyordu. Yağmurdan, araçlardan bayağı bir problem oluyordu. Bununla ilgili yapılan çalışma bayağı bir iyi. Biz de bayağı bir memnunuz. Bu çalışmadan dolayı Yayladağı Belediye Başkanımız Mehmet Yalçın'a, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yapılmış güzel bir hizmet. Yayladağı için çok iyi olacak. Çarşı güzelleştirmesi esnafın da bayağı faydasına yarayacak.
Kurtuluş Mahalle Muhtarı Ömer Başak. Atatürk Caddesi üzerinde hayata geçirilen bu proje ile ilçemizin çehresi değişecek. Başkanımız Sayın Mehmet Yalçın ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e teşekkürlerimizi sunarız.
Atatürk Caddemiz uzun süreden beri normalde sokak iyileştirmesini hak eden bir cadde aslında. Tabii Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne mimarlarımız tarafından sokak iyileştirmesi projesini çizip teslim etmiştik. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e de buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendisi de projemize hemen karşılık verdi. Alt kat görüntümüz son derece modernize bir çarşı olmuş olacak. Şimdiden ilçe esnafımıza hayırlı uğurlu olsun. Son derece modernize bir caddeye sahip olacağız. Buradan desteklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e teşekkürlerimi sunuyorum.
Ayrıca cadde üzerinde motif ışıklandırmalarının yanı sıra yapı kolonlarının alt ve üst kısımları ile yan tarafları kompozit malzemelerle kaplanacak.